Getir unumuzu şimdi.
Artık hızlanmanızın vaktidir Kadir'cim. Hadi bir an önce çiğ börek hamurunu yoğurmaya başlayın.
Hamuru ben mi yoğurayım?
Sevaptır.
Malzemeleri koysun, yoğurayım burada.
Bugüne kadar ne hamurlar yoğurdun, şimdi mi yoğuramayacaksın?
Yoğururum, niye yoğurmayayım canım sen de.
O zaman neden hamuru ben mi yoğuracağım diye soruyorsun?
E senin sorman gibi sen bu benimle birinci olabileceğini mi düşünüyorsun? Sen sorunca hiç sıkıntı yok, ben sorunca kötü soruyorum ya. Ben vallahi yüreğim çekildi benim ya.
Bir kere ben programın kötü tarafıyım Kadir.
Kötülüğüne meşhur olmak nasıl bir şey? Neyse ki yüzün, bence o yüzden yüzünü göstermiyor arkadaşlar. Sokakta tepki alır diye.
Ekrana çıkacak yüzüm yok.
<laughs> Bana bak, bir kere çıkmıştın, bir kere daha çık. Boynundaki o tülbentin.
Olmaz, ısrar etme.
Ilık su.
Tamam. Bunun neresi ılık?
Biraz çok fazla sıcak da değil ama ılık.
Allah canını alma. Eğer şu su ılıksa ben de bakar mısın sen? Olursa olur suyu, olmazsa hamur suyu. Getir.
Çiğ böreğe pul biber konur muydu Zeynep Hanım?
Ben koyuyorum. Güzel oluyor lezzeti.
Sonra çok acı olmasın sakın.
Fazla acı yapmam. Aslında ben çok acılı severim ama acılı yapmayacağım.
İçini çok doldurdunuz, harç etmeyecek altı böreği.
Yeter ya.
Kız o hamur patlamaz değil mi inşallah? İçi dop dolu ya.
İnce oldu ama.
Niye şaşırdın da öyle şoka girmiş gibi bakıyorsun Kadir?
Bir şey diyeceğim. Çiğ böreğin içi pişirilmez ki.
Çiğ olmasın ki.
Böreğin adı ne?
Çiğ börek ama hafif kavurdum.
Bunun içinin sulu olması, çiğ kıymadan yapılıyor olması gerekmiyor mu?
Evet ama ben biraz da kavurmak istedim.
Anladım. Evet, yorumunu almak istiyorum.
Bunun çiğ börekle uzaktan yakından bir alakası yok.
Bu şu anda kıymalı bir şey oldu. Çiğ böreğin içinde su olur, sulu kıyma olur. Sen çiğ böreği daha önce yaptın mı?
İlk defa yapıyorum.
Belli oluyor ilk defa yaptığınız.
Peki tarifine baktın mı çiğ böreğin?
Baktım.
Nereden baktın?
Şöyle
Astrolog sayfasından mı?
Bırak şimdi Kadir, artık yapacak bir şey yok. Kıyma kavruldu. Ben kapatıyorum bu börekleri.
Da derdi bir an önce yapsın bitsin.
Siz börekleri tavadan alırken süreniz de epey ilerledi. Son kırk dakika.
Tamam, soğanları koyduk.
Hala ortada tatlı yok.
tatlıya ben geçeyim.
Şerbet ölçünüz nedir Zeynep Hanım?
dört su bardağına yarım su bardağı şeker.
Dört su bardağı su, yarım su bardağı şeker.
Evet.
Şu anda soğan kavruluyor. Bir yandan şerbete suyunu koyduk. Çiğ börekler kızardı. Tavuklar pilava girecek. Salata bir de peluza kaldı. Bu salatanın adı mevsim salatası mı, yeşillik salatası mı?
Şöyle e, yeşillik salatası.
Bunun içinde mor da var, turuncu da var.
Zeynep Hanım Filize'nin son dokunuşunu yaparken biz de Kadir'ciğimle salatayı bitirdik bile.
Şunu yapacaksın, doğru masayı kuracaksın, ondan sonra mola.
Şey, su alabilir miyim? Su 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 biraz. Koyu oldu. Nişastadan dolayı.
Tamam. Buna niye süt koymamışlar da su koymuşlar? Değil mi? Savaş dönemine denk geldiyse. Zerdeye benziyor görüntüsü.
Sen hayatında hiç zerde yedin mi acaba?
Yok, ben Madagaskar'dan geçen hafta geldim zaten. Tövbe estağfurullah.
Ben bile yıllardır yemedim zerde.
Hayır canım, ben yapıyorum, kendim de yapıyorum.
Yok artık.
Aa, şam fıstıklı, güzel kuş üzümlü, güzel güzel. Pirinç mi koy? Pirinç koyduk değil mi içine? Onu unutma.
Pirinç pirinç pirinçten yapıyoruz. Zerdeçal koyuyorum içine. Da işte ben zerdeçalın kokusunu biraz sevmiyorum. Bunu dökecek miyiz bir tencere? Bir kesilecek mi bu? Ne olacak ben anlamadım.
Evet. Şimdi onun e, kaselerini getiriyorum hemen.
Tamam hadi.
Hadi pırıllayın Zeynep Hanım, salatanın sosu ve sofrada yetişse finale hazırsınız demektir.
Haydi bakalım.
Baksana şu halime, her yerim battı Kadir.
Bakar mı? Bak bak. Sırf yani iş yaptığı görünsün diye, <laughs> iş yaptığı görünsün diye kendini nasıl... Sen şeye benzedin. Ee, Yılmaz Morgül bir tane şeye gitmişti ya, madene. Orada hiçbir madencinin yüzü kömürlü değildi. Bir tek Yılmaz Morgül'ün yüzü kömürlüydü. Sen de aynı ona benzedin şu anda.
Belli ki madenin en yanlış yerine girmiş Yılmaz Morgül.
<laughs> Evet, son noktaları da koyuyoruz. Pul biberlerimiz. Suyu da koy. Oh, şükürler olsun çıktık mutfaktan. Salata tamam. Yoğurt çorbası tamam. Pelüze miydi, külüze miydi, neydi o?
Pelüze meyve
Tamam. Tavuklu bulgur pilavımız tamam.
Bu ne böyle Kadir?
Ondan bizde de vardı da annem tesbih koyuyordu içine, peçetelik. Türk milleti olarak biz böyle şeylere kılıf örmeye bayılırız. Her şeyin kılıfı vardır bizde. Evet, ne hissediyorsun? Çok heyecanlıydın. Son dakika yetişecek mi yetişecek mi? Bak yetişti, gördün mü?
yetişti ama e, şu an heyecanlı değilim. Çok rahat.
E çünkü artık heyecanlanma, bitti yemekler.
Misafirlerimi güzel güzel ağırlayacağımı düşünüyorum.
İnşallah.
Peki bizim de dilimiz damağımıza yapıştı. İftara daha biraz var. Bu sofranın üstünü bir sofra beziyle örtelim, tozlanmasınlar. Yemekleri de iyice sar. Sonra da yemekleri ısıtacağız. Ve En Hamarat Benim de haftanın ikinci günü de muhteşem menümüzde finale geçeceğiz. Haydi bakalım, buyurun Zeynep Hanım. İftar saati görüşmek dileğiyle.